Merhaba, Logomuhasebe.com tarafından hazırlanan bu tanıtım videosunda Logo Yazılım AŞ'nin KOBİ'ler için geliştirdiği Logo Go Plus programına ait temel bilgilere yer verilecektir. Logo Go Plus programı temel olarak 3 ana bölümden oluşmaktadır. Bu bölümler sırasıyla Ön Muhasebe Bölümü, Genel Muhasebe Bölümü ve Sabit Kıymetler Bölümüdür. Ön Muhasebe Bölümünde stok, fatura, talep yönetimi, cari hesap, kasa, banka, çek ve senet modülleri bulunmaktadır. Genel Muhasebe bölümünde ise özetle tek düzen hesap planı, hesap planının yer aldığı bölüm, muhasebe fişlerinin yer aldığı bölüm, durum bilgileri, bilanço, gelir tablosu ve diğer mali tablolar, mizanlar ve ticari defterler bölümleri bulunmaktadır. Genel muhasebedeki diğer bölümler, raporlar, durum bilgileridir. Rapor ve analizlere de sağ tarafta bulunan menüdeki klasörlerin altından rahatlıkla ulaşılabilmektedir. Programın üçüncü ana modülü ise sabit kıymet modülüdür. Şirkete ait binalar, tesis makine ve cihazlar, taşıtlar, demirbaşlar, haklar, kuruluş ve örgütlenme giderleri ile özel maliyetler ve bunların dışındaki diğer sabit kıymetlere ait kayıtlar ve bunlara ait dönemsel amortisman hesaplamaları bu bölümde yapılmakta ve sonrasında da takip edilmektedir. Bu bölümden yapılan amortisman hesaplamaları bu bölümde yapılmakta ve takip edilmektedir. Yapılan amortisman hesapları ön muhasebe modülüne entegre edilmekte, buradan da muhasebe bölümüne otomatik olarak aktarılmaktadır. Prensip olarak şirkete ait tüm finansal işlemler öncelikli olarak menüde görünen stokla çek senet modülleri arasında yer alan ön muhasebe veya diğer adıyla ticari modülden yapılmakta. Buradan da eğer genel muhasebe kullanılacaksa yapılandırılacak olan kodlarla isteğe bağlı olarak genel muhasebe modülüne otomatik olarak aktarılmaktadır. Ön muhasebe modülünden yapılan işlemler genel muhasebe modülüne belirlenen kodlarla otomatik olarak aktarılabileceği gibi belirli bir onay silsilesinden geçerek de aktarımı mümkündür. Bu aktarımda onay silsilesinden geçtikten sonra toplu veya tek tek olarak yapılabilmektedir.
Ticari bölümdeki herhangi bir modülden yapılacak işlemler ilişkili olduğu diğer modüle otomatik olarak aktarılmaktadır. Örneğin banka hesabına müşteriden gelen bir havale, ön muhasebedeki banka bölümünden gelen havale olarak işlendiğinde ve işlem sonunda kayıt işlemi gerçekleştiğinde cari hesaplar modülüne de yukarıda bulunan program tarafından otomatik olarak kayıt atılmaktadır. Aynı şekilde kasadan tedarikçiye yapılan bir nakit ödeme kasa bölümünden işlendiğinde hem kasadan çıkış olarak kayıt altına alınmakta hem de otomatik olarak tedarikçi cari hesabına işlenmektedir. Logo Go Plus programında 25'e kadar şirket oluşturulabilmektedir. Bu firmaların altında da istenildiği kadar yıl veya özel dönem açılabilir. Kendi segmentinde Türkiye'nin en çok kullanılan programıdır. 16 kullanıcıya kadar arttırma imkanı vardır. İş yerinin dışından uzak bağlantı ile de programa erişilebilmektedir. Programda TL'nin yanında istenilen döviz türünden işlem takibi yapılabilmektedir. Tüm yazıcılardan da rapor alınabilir. Her modülün altında yer alan dökümler, raporlar ve analizler ekrana alınabildiği gibi Excel, PDF, HTML formatında da alınabilmektedir. Alternatifli raporlar programın içerisinde standart olarak yer almaktadır. Zengin bir raporlama formatına sahiptir. Firmalar isterlerse kendilerine özel rapor tasarımı da yaptırabilirler. Stok kartları, cari hesaplar, cari hesap kartları ve tek düzen hesap planı alt hesaplarıyla birlikte Excel'den programın içerisine aktarılabilmektedir. Bu sayede manuel yapıldığında çok uzun zaman gerektiren sistem kurulum işlemi kısa sürede tamamlanmakta ve diğer işlemlere geçilebilmektedir. İzleyen videolarda ön muhasebe modülünde, genel muhasebede, sabit kıymette ve diğer tanımlama bölümlerinde yer alan menülere de temel kısımları ile birlikte tekrar değinilecek ve onlarla ilgili.